Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömür. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi uzun zamandan beri ilk videoma karşınızdayım. Yani ilk videom değil de uzun zamandan beri ilk videom arkadaşlar. Bir yıldır böyle videolara ara verdim maalesef. Evet arkadaşlar, bugün nasıl diyeyim, bir tanıtım videosu gibi olacak daha doğrusu. Yani neden YouTube'a ara verdim gibi sorularınızı çözeceğim. Söyleyeceğim daha doğrusu, cevaplayacağım arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. YouTube'a yine başlamak istiyorum. Zaten bir anket yaptım ben Instagram'da ya da Facebook'ta. Anket yaptım arkadaşlar. Çoğu kişinin zaten beni YouTube'a geri dönmemi istediniz. O yüzden YouTube'a geri dönmeye karar verdim arkadaşlar. Ama şimdi şartım da şu aslında. Bana çok çok destek olmanız lazım ilk. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, çünkü aslında YouTube'u bırakmamın sebebi de şudur. O kadar çok emek harcıyorum ki, bak benim bir laptopum var ama o laptop benim de değil aslında, benim de değil. Eski tarzda bir laptop arkadaşlar. Yani 2-3 saat sonra, yani 1,5 saatten sonra laptop o kadar ısınıyor ki yani patlama durumuna geliyor, yani o kadar diyeyim size. O yüzden yani düşünün, onun montajlaması sadece 1 saat, sonra o montajlamanın doğması sadece 1 saat, onun YouTube'a koyulması sadece 1 saat. Yani bu çok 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 beni yormuştu daha doğrusu diyeyim arkadaşlar sizlere. Ama beni çok çok güzelce bir destek verirseniz arkadaşlar, işte abonedir, like'dır. Mesela beni yükseltirseniz daha çok arkadaşlar YouTube'da, mesela 3 günde bir video gelmeye başlayacak arkadaşlar. Hiç de sıkılmayın. Ve fikirlerinizi yorumlara da yazın arkadaşlar. Mesela ne video çekmemi istiyorsunuz? Ne türde video çekmemi istiyorsunuz? Mafya dizisini zaten biliyorsunuz. Bizim bir mafya dizimiz var. Mafya dizisini arkadaşlar şu anda çekemeyiz. Şu anda moment yani momentta şu anda çekemeyiz. Ne zaman çekmemi, mesela ne zaman çekebiliriz? Yazlarda olabilir. Bak yaz tarafları olabilir arkadaşlar, çünkü okul var, o var, şu var. Daha fazla vlog tarzı videolar gelecek. Mesela hatta din videolar da gelecek arkadaşlar. Çünkü hafızlıkla uğraştığımız için, örgün dergaha gittiğimiz için Kur'an dersi vloglar gelecek. Mesela eğlenceli vloglar, normal bizim evde çektiğimiz eğlenceli videolar gelecek. Ve sizin yorumlara bana önerdiğiniz videolar gelecek arkadaşlar. Mesela önerdiğiniz bir video, mesela önerdiğiniz o yorum çok like alırsa o videoyu çekmeye karar vereceğiz arkadaşlar. Ve tabii ki ben sadece olmam. Eski arkadaşlarımızı zaten biliyorsunuz. Tahir'dir, Tolga'dır mesela, başka kişilerdir. Onları da zaten YouTube'a dahil olacaklar arkadaşlar.
O zaman ne diyeyim? Hepinizi zaten çok özledim, onu biliyorsunuz. Ne yapacağız arkadaşlar? YouTube'a başlayalım o zaman. Bundan sonra beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Her videoma like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ne diyeyim? O zaman dediğim gibi yorumlarda da sabitleyin. Yani yorum atın. Ne tür video çekeyim arkadaşlar? Ne tür video çekeyim onları yorum atın ama serilerden size bahsedeyim. Bir serimiz mesela dergah serisi olacak. Yani semane serisi olacak arkadaşlar. O yani gelecek işte ara sıra video var semane'de. Çünkü oraya her gün gittiğimiz için aslında vakit de bulamayız arkadaşlar. Böyle montajdır, video çekmektir. Birinci serimizden şunu bahsedeyim. Dergah serisi olacak. Ondan sonra işte sizin önerdiğiniz videolar olacak arkadaşlar. Ve bizim evde mesela bizim fikrimizden uydurduğumuz bir şey ama bak size diyorum ki arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ne tür video istiyorsunuz? Bana fikir verin ve ben size o videoyu çekeyim. Neyse kafanızı daha çok şişirmeyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bir like de atarsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlara da yazınız zaten ne tür video istiyorsunuz. O zaman bir dahaki videoya görüşünceye kadar ben izleyin. Görüşmek üzere. Bye bye.